Otomobiliyle Atakum ilçesinden Canik ilçesine giden 27 yaşındaki Onur Çelebi, 3 şeritli yolda sol şeritte önünde giden otomobilin kendisine yol vermediği gerekçesiyle sağından geçti.
Artık ceza yememek için. Çünkü ben geçersem ceza yiyorum.
Bunu gören bir fahri trafik müfettişi tarafından sürücüye aracın sağından geçtiği gerekçesiyle ceza yazıldı. Adresine 1506 Türk Lirası trafik cezası gelen sürücü şok oldu. Fahri trafik müfettişinin yazdığı cezaya Samsun Adliyesi'ne giderek itiraz eden Çelebi şunları söyledi.
Yaşadığımız olay çok trajikomik bir olay. Bu zamana kadar ben hiç kendi şahsım adına ceza yememiştim. 2024 ve 2023'ün son ayları zamanında iki adet ceza yedim. İkisi de fahri müfettiş tarafından yediğim cezalardı. En son yediğim cezaya itirazımı ettim. Ve bu itirazların arkadaşlar birçoğu emin olun dönüyor. Liman kavşağından içeri giriyorum ben her zaman. Atakum'dan Canik Usluoğlu istikametine doğru yol alıyorum. Her sabah, her akşam dönüş ve geliş gidiş güzergahım bu şekilde. Giderken sabah 8'i 8 geçe aracın sağından geçmek suretiyle ceza yemişim. 1506 TL. Bu cezanın yoruma açık bir ceza olmasından kaynaklı. Önce bir araştırdım. Sonrasında baktım ki kağıdımda fahri müfettiş tarafından yazılmış. İkisi birleşince tabii ki bu cezanın kesinlikle itiraz edilmesi gerektiğini ve bu cezanın kesinlikle iptal edildiğini öğrendim.